Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir P U B G Mobile bölümüyle beraberiz arkadaşlar. Biliyorsunuz yaz tatilinin sonlarında en son oynuyorduk. Bayağıdır oynamadık. En son Talha ile oynadıydık herhalde. Yanımda Nisa var, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, Nisa'nın ilk videosu galiba. Değil mi?
Bir kere daha çektik ya. Videoları yorumluyoruz diye.
Evet. Evet, öyle bir şey. O eski kanaldaydı. Neyse. <laughs> Ee, şimdi bugün kütüphane silah oyunuyla beraberiz. Girelim. Rakip kötü geldi. Biz bunları yeneriz bu arada. Ama bizim adamlar da kötü geldi.
Ben oynayamıyorum.
Nisa otuz dokuz seviye bu arada. Onu da söyleyeyim. E, otuz altı geldi. yirmi sekiz geldi. yirmi sekiz, yirmi yedi, kırk beş, otuz üç. İyi. Hadi bakalım. Manayı Arabik.
Merhaba. Hadi.
First point for the red team.
Ay ben bunu direkt biliyorum. Neyse.
Hacı benim oyun kasıyor. Geldi.
Oğlum, onların mekanına gitsek direkt.
Aldım bir tane.
İşte biz de öyle yapsak daha kolay olacak.
Ama oha. Hiç beklemiyordum ben orada oldu. Öylece. Tamam. Burada değiller şu an. Ama adamlar bizi bayağı sıkıştırdı. Şuradalar büyük ihtimalle. Gelen var mı?
Ben adamları görmüyorum.
Aldı bir tanesi.
Yok ya, beceremiyorum.
Öldü mü o? Öldü galiba. Aldım. Bana saymadı, sana saydı bile.
İki oldu.
Çıkar lan kafana.
Allah. Yanlış seçenek.
Allah belanı abi, arkadan. Sinir olurum arkadan gelmelerine ya. Of. Bunlar var ya sekiz kill mi? Bu adamlar var ya içimizden geçti ha.
Ya adam bizim mekana gelmiş ya.
Evet, bizim mekanda.
Oha.
Aldım. Aldım üçünü de.
Ben de aldım.
Beşleş. Üç kişiyi arda arda aldım.
Bence biz onları basalım ya. Daha kolay olur.
Baskın basanın kardeş. Öldüm ya. iki üç kere falan kafalarına vurdum. Ama olmadı.
The red team is heading to a perfect win.
Aa, küçük delikte. Abi. Abi yok ya, silahtan dolayı küçük delikte bu arada kesecek seni.
Evet.
Abi çok kötü gördüm. Oo, üç kişiler, üç kişiler. üç kişiler, üç kişiler hızlı doldur. Öldün mü? Öldün. Aldık, tamam. Geliyorlar.
Adamlar
Aldım. Artık. Aldım. Abi yapma, adamlar yatmışlar, ben tek kişi kaldı zannettim orada. Geldi. Aldım, çok iyi. Çıkar kafanı.
Aha.
Nerede bunlar? Aa, gördüm.
Arkadan adam şeyden vurdu beni.
Gördüm.
Oha çok mantıklı.
Abi internet gitti. Tamam. Nerede bunlar?
Oha adam görmeme rağmen vuramadım. Şaka gibi.
Oo, adam bana tek attı. Bizim base'de.
Adam bizim şeye geldi.
Geldi.
Hepsini
Bende A V M var. Aldım bir tanesini de. Ben bu silahı alamam bu arada. Bombam olsa bir ihtimalle.
Oha adam tavayla saldırıyor.
Yapma.
Adam tavayla saldırıyor.
O adam beni tekledi. Bitti. Abi. İkinci benim, adam on sekiz, ben on birim ya. Tamam hadi bir daha. Gir. Arkadaşlar bu arada bu videoyu like atın. Daha çok P U B G için. Lan. Daha çok P U B G için bu videoyu like atın. Abone olun. Yani o kadar ee, P U B G çekiyoruz. Devamı gelir belki, bilmiyorum. elli level geldi. Çok iyi. Oo var ya, bu adamlar <laughs> ağzım nasıl işte.
altmış sekiz.
Tamam, sıkıntı yok.
altmış sekiz.
altmış sekiz, altmış altı, elli dört, yirmi. Aslında çok da fark var. <laughs> Çok fark var.
Yani oynayabilene.
Adamların en kötü oyuncusu zaten bizim en iyi oyuncumuz.
Ya seviyeye bakmamak lazım. Adam yeni başlamıştır, iyi oynuyordur yani de.
Yani.
Direkt onların mekanı bence de daha mantıklı.
Tamam, daha elli mi? elli ben var ya, ben bununla öyle bir kill alırım ki. Şimdi iki, iki saat kill alamıyormuşum. Hop şurada var. Benim internet gidiyor arada.
Ya.
The blue team has scored for the first time.
Öleceğim. Öleceğim. Geliyor.
Burada durmak mantıklı mı ya?
Bizim adam aldı galiba onu. Çıkar lan kafanı.
Ben merdivenden çıkayım ya.
Ben hala kill alamadım. Sen aldın mı?
Hayır.
Kulüban. Gördüm.
Buradan geliyorum sana.
Aldım. Arkamda. Kim o? Tam bizdenmiş.
İşte iyi olacak yani, daha mantıklı.
Çok da iyi oynamıyor adamlar.
Bence iyiler ya.
Nerede bunlar? Harbi.
Çok iyi bende bir şey.
Abi <laughs> kestiler beni.
Killing spree for the blue team!
Benim hala bir leşim var. Bizim adamın sekiz leşi var ya.
Evet.
Adamlar nerede?
Oha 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 oha. Öldüm.
Aldım. Benim gördüm.
Aldım. Aldım.
Abi iki kere headshot attım, adam ölmedi. Alma aldım. Tamam. Çıkar kafana. Gel. Almam lazım. Abi o seni aldı da. Ben şöyle gidiyorum.
Ben birini aldım öldüm.
Oo nerede? Aldım. Benim internetten ya. Bak adam burada. Aldım.
Karşıdaki silahları daha mı iyi oluyor?
Yo, aynı silah.
Yani. Ama adam beni kesiyor.
Hacı
Killing spree for the
Ben adama iki saat
işte
blue team!
uğraşmadım.
farklı silahlar. Senin levelin onun level aynı değil ki, aynı silah yani. Kilin işte. Ben adam geldim yakın yanına.
Ben şurada saklanacağım.
Aldım. Abi kalkanı varmış. yedi kilim var benim. Ben bu iyi oynamaya başladım şu an. Diyor.
Benim de çok iyi. Geliyor sürekli.
Oğlum adam kill aldı. Oha.
Ben öldüm.
Ah aldım.
Ben de
O arkada. Aldım. Olabilir. Şimdi bizim adam gelmesin.
Ay, öldüm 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 öldüm.
Aldım.
Ben çok çok çok.
Geldi. Geldiler bunlar da çok az.
Ne taraftalar şu an? Ya adamlar yakın yapıyor. Sürekli sallamıyorlar ki. Bak
Hacı benim internet çok kötü ama ya. Ben ölüyorum. Gördüm. Hop aldım. Lan almam lazım ama.
altı yedi yardım şu an.
Aldım.
İyi bence. Değil. Vazgeçtim.
Benim internet kasıyor. Aldım. A V M verdi. Ben on birim şu an. A V M ile alırım bir tane.
Geri atıyor sürekli ya.
Abi. Tamam.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Aşağıdayız.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Lan arkamda.
Bilmiyorum.
Abi. Neyse uzun menzilinde ben alırım bunları.
Bizim mesela
Üç oldu, bir dakika.
eyvah. Evet, yani. Bir şey diyeyim mi?
Nerede bunlar?
Gitti ya. on dört olduk biz de.
Çok dalmayın da biz on dördüz.
Geri atıyor sürekli. Ben net gittim ya.
Ben daldım da A V M aldım. Çok iyi. Ben de on ikiyim şu an.
Güzel.
Pompalı var, ben alırım bunları.
E saymadı. on dörttü. Gene.
Ay ben on dört değilim ki, ben on ikiyim şu an.
Ha.
Yapma. Aldım. on üç oldum. O lan gelmiş. Aa, bizim adamım verdi. Öleceğim. Abi çok kötü. Tamam, bana saymadı kili de aldım yine de. Ben on altı on altı şu an.
Killing spree for the blue team!
Aldım, çok iyiyim, tamam. Ben kaçım, on dördüm şu an.
Elde alalım.
Elde lava bizim adam değil mi? Aynen. Güzel. Dalma üç üç dalma. Öleceğim bak. Aldım.
Killing spree for the blue team!
Aldım. O on, on altıyım.
İki, bir, bir.
Elde lava olacağım. Eyvah, rakip elde lava oldu. Beni öldürdü. Ölmeyin bak sakın. Sakın ölmeyin.
Ben öleceğim. Öleceğim.
Ölme Nisa, kaç.
Öleceğim.
Ölme.
Elde lavaya ölünce direkt gidiyor mu?
Evet. Geliyor bana. Tamam, beni başkası öldürdü. Elde lava ölme bak. Oyun bitiyor.
Geliyor. Geliyor.
Kaç ondan kaç.
Öldürdüm. Öldürdüm.
Helal.
Çok şükür. Çok heyecanlı.
Aha bizim adamla. Benim de bir kilim kaldı. O, bir kill aldık. Kaybettik. Kim öldü? Sen mi öldün? Yo.
Ben ölmedim.
İki ölmüş. Güzeldi bence.
Kaça kaç şu an bakalım. Leş on yedi.
Benim leşim on altı.
Bir de iyi diyorum. dokuz leşim var Allah.
Tamam arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. on üç dakika olmuş. Bilmiyorum. Biraz bir el daha girsek mi? Uzun olur ya. İyi bence.
Aynen yeter.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.